Hepinize merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Çok güzel bir model çıkardım. Çok ağır, çok e, gösterişli, tam bir çeyizlik bir model çıkardım. Allah beğenirsiniz. Zevkle modelimi çıkardım. Sizlerle de inşallah elimden geldiği kadar en güzel haliyle, en detaylı şekliyle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle hemen bir tane motifimi çıkardım ben. İkincisini de sizlerle birlikte yapacağız kızlar. Dediğim gibi ben çok beğendim. Çok zarif, çok güzel bir model oldu. Gösterişli, tam bir çeyizlik diyebilirim. Dediğim gibi inşallah sizler de beğenirsiniz. Modelimi beğendiyseniz tabii ki beğeni butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz beni çok sevindirirsiniz hanımlar. Modelimiz ağır. Sizleri hiç bekletmeyeceğim. Hemen modelimin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Çünkü modelim hani uzun sürebilir. Elimden geldiği kadar sizlere kısa ve detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sıkmamaya, boğmamaya çalışacağım kızlar sizi. Ama burada önemli olan detaylı bir şekilde anlatmak, sizlere en güzel haliyle yardımcı olabilmektir. Şimdi iki zincir çekerek yazmamızın kenar tığ battısını yaptık, kıvırdık. Başlangıç olarak ilk tığ battımızdan girip sık iğne ile kapatıp dört tane zincir çekerek başlıyoruz kızlar. Bakın şöyle göstereyim. Şurası başlangıç kısmımız. dört tane zincir çektik. Yani benim şurayı da dört tane zincir olarak düşünün. Tığımızı ipimizi iki kere alıyoruz. dört zincir çektikten sonra bir, iki, üçüncü tığ battısından girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Dörtlü trabzanla şu Tunus işi e, oya modelimi, zeminimi hazırlamak için kendime e, trabzanla yuva yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim. Yaptığım dörtlü trabzanın altından giriyorum. Bakın ilmeğimi aldım, kapattım. İkinci ilmeğim. Birazcık yakınlaştıralım daha net olsun. İkinci ilmeğim. Girdim yine alttan ilmeğimi aldım, kapattım. Tığımın üzerine üçüncü ilmeğim. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, tığımı aldım. Dördüncü ilmeğim. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığımın üzerine aldım. Beşinci ilmeğim. Girdim alttan yine ilmeğimi aldım, kapattım, tığımın üzerine aldım. Altıncı ilmeğim. Toplam altı tane ilmek yaptık. Şimdi tığıma ipimi alıyorum. İkisini bir çektim. Bakın. Tığıma ipimi aldım. İkisini bir çektim. Tığıma ipimi aldım. İkisini bir çektim. Tığıma ipimi aldım. İkisini bir çektim. Tığıma ipimi aldım. Son ikisini çektim ve başlangıç noktama tekrar geldim. Bir tane zincir çektim. Tekrar tığımdaki birinci ilmeğim kızlar. Ne azaltacağız ne çoğaltacağız. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim, bakın ilk aradan giriyorum. Bunun tepelerine girmiyoruz hanımlar. Şöyle elimden geldiği kadar e, ayırarak göstermeye çalışacağım oraya. Bakın şu ortalardan bakın girdim. Aralar zaten gözüküyor. Ben sizle birlikte yaptıklarımı birazcık gevşek yapacağım ki şu tığımı e, girip ilmeğimi aldığım noktaları daha detaylı görün diye. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Yine tığımın üzerinde iki oldu.
Yandaki aradan giriyorum. Tepelerden değil kızlar, aralardan giriyoruz. Aldım, üç oldu. Girdim yine aradan, ilmeğimi aldım, kapattım. Tığımın üzerine dört oldu. Girdim yine aradan, ilmeğimi aldım, kapattım. Tığımın üzerine beş oldu. Son aradan da giriyorum. Yine tığımın üzerine şöyle il kapatıp ilmeğimi alıyorum. Yine altı tane ilmek almış oldum kızlar. Bakın altı tane ilmek aldım yine. Tığıma ipimi aldım. Yine ikisini bir çektim. Tığıma ipimi aldım. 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 Son ikisini çektim ve iki sıramı tamamladım. Başlangıç noktama tekrar geri geldim. Şimdi ben şu arada iki tane bırakacağım kızlar. Şöyle bakın. Ee, nasıl diyeyim? Şöyle tutarsam daha net olur. Evet. Şimdi şunu tutturmak için yapıyoruz. bir. Şu ikisini mesafe koyacağım. iki. Şunu da bu taraftaki oyamı tutturmak için yap koyacağım. üç. Şuna modelimi şu köprüyü kurmak için yapacağım. beş. Hemen yanına bir tane daha yapıp modelimizi kuracağız. Hem böylelikle de tekrar bir daha göstermiş olacağım. Şimdi başlangıç noktamıza geldik. Bir tane zincir çektim. Burada sık iğne ile devam edeceğiz. Tığımda yine ilmeğim var. Yine ilk yuvadan giriyorum. Bakın. iki oldu ilmeğim. İkisini bir kapattım. Sıradaki araya girdim, ilmek aldım. İkisini bir kapattım. Sıradaki araya girdim, ilmeğimi aldım. İkisini bir kapattım. Sıradaki araya girdim, ilmeğimi aldım. İkisini bir kapattım. Son araya girdim, ilmeğimi aldım. İkisini bir kapattım. Bakın. Bu şekilde tamamladım. bir, iki tane zincir çektim. Tekrar tığıma ipimi iki kere aldım. bir, iki, üçüncü tığ battısından giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine dörtlü trabzanla yuva yaptık. Bir zincir çektim. Birazcık parmağıma ip dolayayım ki ikide bir bırakmayalım ipimizi. Şimdi tığımda yine birinci ilmeğim. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Tığımın üzerinde iki oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, tığımın üzerine üç oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, tığımın üzerine dört oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, tığımın üzerine beş oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, tığımın üzerine altı oldu. Bu ilmekleri elinizden geldiği kadar sıkı yapın kızlar. Çok sıkı durursa çok güzel kalıp gibi durur. Şimdi altı ilmeğim var yine. Tığıma ipimi aldım. Şöyle ilk ikisini birden çekiyorum. Bakın. Tığıma ipimi aldım. İkisini birden çektim.
Tığıma ipimi aldım, ikisini birden çektim. Tığıma ipimi aldım, ikisini birden çektim. Tığıma ipimi aldım, ikisini birden çektim ve yine başlangıç noktama tekrar geldim. Bir zincir çektim. Ee, yine tığımdaki birinci ilmeğim. İlk yuvadan girdim, ikinci ilmeğimi aldım. Yandaki yuvadan girdim, üçüncü ilmeğimi aldım. Yandaki yuvadan aradan girdim, dördüncü ilmeği aldım. Yandaki aradan girdim, beşinci ilmeğimi aldım. Son aradan girdim ve yine altı tane ilmeğimi aldım. Tekrar e, devam ediyoruz. Yine tığıma ipimi aldım, ikisini bir çektim. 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 Tığıma ipimi aldım, ikisini bir çektim kızlar. Şöyle, evet. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Ben altıncıdan döneceğim modelimi kurduğumda arada iki tane motifim kalıyor. Siz istediğiniz kadar ara, ara bırakabilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şöyle bir önceki yaptığım sık iğneden tepeden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip döndürdüm oyamın düzünü. İki motifin arasına yaptığım köprüden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Ve burada ilmeklerimi yapmak için kalem kullanacağım kızlar. Normal e, evimizde bulunan kalem, yani hiçbir büyüklük ya da küçüklük ölçüsü yok. Standart bildiğiniz kırmızı kalem kullandım ben. Birinci ilmeğimi taktım. Yuvama girdim, ilmeğimi aldım. Bir, iki zincir çektim. İkinci ilmeğimi taktım. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. Bir, iki zincir çektim. Üçüncü ilmeğimi taktım. Mutlaka üzerine ikişer zincir çekin, çekin kızlar. Üzerinin fıstıklarının motifini yaparken ilmeklerimiz sökülmesin. iki, dört oldu. İlmeğimi aldım. bir, iki zincir çektim, taktım beş. Girdim ilmeğimi aldım. iki zincir çektim. Taktım altı. Girdim ilmeğimi aldım. iki zincir çektim, taktım yedi. Girdim ilmeğimi aldım. iki zincir çektim, taktım sekiz. Girdim ilmeğimi aldım. iki zincir çektim, taktım dokuz. Son kez girdim ilmeğimi aldım. iki zincir çektim, taktım on. Kalemimin üzerine on tane ilmek aldım. Aynı yuvaya giriyorum. Bakın ilmeğimi aldım, kapattım. Kendime bir ilmek çıkardım. Şimdi buradan yine kaldığımız noktadan bakın şu aradan giriyorum. Girdim. İkisini bir kapattım. Sıradaki aradan girdim. İkisini bir kapattım. Sıradaki aradan girdim. İkisini bir kapattım. Sık iğne ile şu köşeye kadar geleceğiz yine. Girdim aradan, ikisini bir kapattım. Son aradan girdim, ikisini bir kapattım ve aşağıya kadar geldim. bir, iki zincir çektim. Tığımı ipimi iki kere aldım. Yine üçüncü tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim. Şimdi ben buraya da bir tane yapacağım kızlar. İpimi koparacağım ve üst kısmına birlikte devam edeceğiz.
Evet kızlar, ben hemen iki tane daha yaptım. Bir tanesine motifimi tutturmak için, sağlı solu tutturmak için bir tane de fazladan yaptım ve e, tamamladım. Bu şekilde bıraktım arkadaşlar. Hemen sizlerle de e, güzel bir su yeşilim var. Açık renk tercih etmek istedim. E, daha net, daha e, görüntümüz daha belli olsun, ipimiz parlamasın diye. Güzel bir yeşilim var. Şimdi tığıma ipimi sabitledim. Şu kalemimden ilmeklerimi yavaşça çıkarıyorum. Kalemle işimiz bitti. Şimdi şuradaki modelimizi kuracağımızın hemen yanındaki bir önceki çimenimin tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki iki ilmeğimi alıyorum. İkisini birden girdim, kapattım. Hemen aynı yuvaya bir tane daha sık iğne yaptım bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Çap yaptığım sekiz zincirin altından girdim. İlmeğimi aldım, kapattım. Tığımın üzerine ikinci ilmeğimi aldım. Biraz bulanık mı sanki? Evet, şimdi daha net oldu. Girdim alttan, yine ilmeğimi aldım, kapattım. Tığımın üzerine üç oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, tığımın üzerine dört oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, tığımın üzerine beş oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, tığımın üzerine altı oldu. Bakın alttan giriyorum, ilmeğimi aldım, kapattım, tığımın üzerinde yedi oldu. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, sekiz oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, kapattım, tığımın üzerinde dokuz oldu. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Toplam on altı tane ilmeğimi aldım. on altı tane ilmeğimizi aldık. Şimdi bunların hepsini birden şöyle çekiyorum. Sık iğne ile kapattım. Aynı yeşil iki ilmeğimle yaptığım yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu hemen başlarken yanına bir sık iğne daha yapmıştık. Girdik, sık iğne ile kapatıp bir sık iğne daha yapmıştık. Onun dibindeki hemen o yapmış olduğumuz sık iğneden girdim. İkisini birden çektim, kapattım. İki zincir çektim. Oyamın tekrar düzünü döndürüyorum. Ve on beş zincirle yaptığım yuvadan girip sık iğne ile kapattım. bir oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, altı oldu.
iki zincir çektim, girdim, kapattım, yedi oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, sekiz oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dokuz oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, on oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, on bir oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, on iki oldu. Şöyle bir bakayım. iki zincir çektim, bir kez daha girdim, kapattım, on üç oldu. Şimdi on üç tane ikişer zincir çekerek tepesine kiprik yaptım. on dördüncüyü yine aynı iki ilmeğimin, yeşil ilmeğimin içerisine girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim ve sıradaki iki ilmeğimi alıyorum. Bakın kızlar, arada unutmayın ve ilmekler dönerse düzeltmeyi unut, unutmayın. İki ilmeğimi aldım yine, girdim, sık iğne ile kapattım. Aynı iki ilmeğin içerisine bir tane daha sık iğne yaptım. Tepesine köprü yapıp dönüp gelip buraya kapatmak için. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yine zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim. Girdim alttan ikinci ilmeğimi aldım. Girdim alttan üçüncü ilmeğimi aldım. Girdim alttan dördüncü ilmeğimi aldım. Girdim alttan beşinci ilmeğimi aldım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı tane yine tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Sık iğne ile kapattım. Yine iki tane ilmekle aldığım yeşil yuvaya girip sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum ve şu yanına yaptığım hemen sık iğneden girip ikisini birden kapatıyorum ve fıstığımızın üzerine köprü kurdum. İki zincir çekip döndürdüm oyamın düzünü. Yine bu on beş zincirle yaptığım yuvaya on üç tane ikişer zincir çekerek kiprik yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane yine kipriğimi tamamladım. Aynı yeşil iki ilmeğimde oluşturduğum yuvaya girip sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve sıradaki iki ilmeği alıyorum. bir, şu da iki. Üzerine ikişer zincir çektiğimiz için bunlar ilmeklerimiz sökülmez kızlar. Sadece kıvrılır. Onu da tığımızla düzelterek sırayla alın. Bakın şu şekilde. İkisini birden yine aldım. Sık iğne ile kapattım. Aynı yuvaya bir tane daha sık iğne yaptım.
Şimdi toplamında beş tane yapacağız kızlar. Ben şu üçünü de yapacağım. Şuradaki birleştirmeyi birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız. Evet kızlar, ben hepsini tamamladım. Şöyle son üç tane de tamamladım. Toplam beş tane yaptım. on iki tane, on beş tane zincirimin üzerine yapmış olduğum on beş zincirle köprümün üzerine de on üç tane kipriğimi yapıp son yuvamda tamamladım. Sık iğne ile girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bunu da koparmadan diğer taraftaki oyamın diğer tarafındaki çimenimin bakın şöyle tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane zincir çekip burada makasla ipimi kesiyorum artık kızlar. Şöyle uçlarını da yakacağım ben. Hemen bırakmadan. Evet kızlar, ben iplerimi temizledim. Elimle de şöyle hafif bir şekilde düzeltmeye çalıştım. Gerçekten çok güzel, çok ağır bir model oldu. Çok şahane, tam bir çeyizlik model diyebilirim. Ben çok beğendim. Sizlerle de zevkle paylaştım. Güzel bir ekran resmi koymak istiyorum sizlere. Modelimiz bu şekilde hanımlar. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada beğendiyseniz tabii ki beğeni butonuna da basmayı unutmayın.